Mesela İstanbul Sözleşmesi meselesine tamam tepki veriliyor ama bence siyasetçinin görevi biraz meta siyaset yapmak. Yani bu kararın biraz üzerinde, bu kararın biraz hakkında konuşmak. Yani İstanbul Sözleşmesi'nden çekilmek, bir uluslararası sözleşmeden çekilme hakkını Cumhurbaşkanı'na veriyor mu? Dolayısıyla bir uluslararası sözleşmeye katılma hakkını içerir mi? Gibi çıkışlarla bu karar alma sürecinin kendisini hedefe koymak ve bu şekilde siyaseti o toplumsal iktidar dediğim, yani iktidar güç aldığın, iktidarın güç aldığı toplumsal gruptan da ayrıştırmak olabilir. İktidarı çıplak bırakmak olabilir. Mesela Boğaziçi Üniversitesi rektör ataması. Ya hangi adaylar sizin önünüze geldi? Bu adayı niçin seçtiniz? Ve sırf rektör atama yetkiniz olduğu için her insanı rektör atamak sizce makul mü gibi bir söylem geliştirin. Şimdi siyasi partiler bu kavramsallaştırmayı, bu soyutlamayı yapıp bir siyaset üretebilirlerse bence karşımızdaki iktidarın dikkatini de bu müthiş derecede dağıtabilirler. İşte bu Kanal İstanbul meselesinde geçtiğimiz hafta konuştuğumuz çiksindirici borç meselesi. Yani aslında hiç ummadığı yerden bir darbe ortaya koyuyor. Kanal İstanbul meselesinde çevreciler protesto edecek. İşte İstanbul'un sosyolojisi açısından tehlikeli olduğunu düşünenler protesto edecek. Bunlar tamam. E, siyasetçi toplumsal muhalefetten farklı bir şey söylemeli ve iktidarı sınırlandırmalı. Yani bunun kendisi içinde maliyetler üretebileceğini iddia ettiği zaman siyaset yapmış oluyor zaten. Yani eğer bu borcu alırsanız Türkiye Cumhuriyeti Hazinesi'nden değil sizin kendi bütçenizden tahsil edilme ihtimali var. Argümanımı ortaya koymak önemli bence. Yani siyasetin orada bir, bir rolü var. Dolayısıyla böyle toplumsal muhalefeti elinin tersiyle itmek ya da ıı, Kurumsal siyaseti bir şekilde değersizleştirmenin ötesinde bir yol bulmak zorundayız. Yani bunu yapmak zorundayız. Çünkü bu mesele e, bence bir süredir tartışılıyor, alttan alta tartışılıyor. Hepimiz görmezden geliyoruz, açık konuşalım. Yani yokmuş gibi davranıyoruz ama hayatın her alanında kendisini ortaya çıkartıyor ve bu kurumsal partilerle toplumsal muhalefet arasında bir rol paylaşımını yapmak zorundayız.